Dedi. Ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun? Abi dedi dedi. Hayır. Hayır. Hayır, oraya gitmek yok. Kabloları tutmak yok. Hayır. Baba hayır. Hayır. Aha, tutmak yok. Orası tehlikeli. Kızarım sana. Ne? Pu. Ögügü. Hmm. Ya sana kızarım işte böyle. Sana sana kızarım. Şey. Şey, ye, ne? Sen öyle yaparsan ben de sana kızarım. Sana kızarım. P. Hayır, sen oraya gidersen sana kızarım. Kablolara dokunmak yok. Ta tamam mı? Kablolara dokunmak yok. Tamam. Anlaştık. Babam tamam. Anlaştık tamam babam? Ya ba. Ne? Hmm. Ne?
<laughs> Sen sen de bana sen de bana mı kızacaksın? Sen de bana kızacaksın. Terbiyesiz. Çocuklar babaya kızar mı? Çocuklar babaya kızmaz. Hayır. Hmm. Düt. Hmm. Hı? Kızıyorsun bana. Gel. Gel mama vereyim sana. Gel babam gel. Gel babacığım gel mama vereyim. Gel.
Yeah, baby.